Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Bizler iyiyiz, en azından iyi olmaya çalışıyoruz. Evet, bugün güzel bir konumuz, önemli bir konumuz. Aslında basit ama nedense hep, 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 hep unutulan bir konu dostlar. Biliyorsunuz herhangi bir yerde işlem yaparken ne bileyim bu parite olsun, dolar olsun, euro olsun, hisse senedi olsun hiç fark etmez. Tarımsal emtia diyelim, pamuk olsun, buğday olsun. Hepsinde işlem yaparken hep teknikçiler şunu der. Trend analizi, trend ne tarafa, trend kırıldı mı, yatay trendde mi ya da trendsiz mi şu an bu ürün ya da bu emtia ya da bu hisse. Yani dostlar önemli bir konu, önemli bir konu. Neye yatırım yaparsanız hiçbir önemi yok. Neye yatırım yaparsanız yapın, lütfen bu kavramları bilin. Bilin ki bilinçli bir şekilde yatırım yapın ve zararlı olmayın. Eğer bu trend kavramını, trend takipçiliğini çok iyi derecede bilirseniz dostlar, bir ürüne, bir şeye hiç fark etmez. Grafiği olsun yeter. Ha, grafiği de olmayabilir. Grafiği siz kendiniz de oluşturabilirsiniz. Bunu da ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz. Yani bilinçli yatırımcı olmak adına güzel bir öğreti. Hani hep şunu diyorsunuz ya, Uğur hadi hemen grafik öğrenmeye başlayalım. Uğur hemen işte destek direnç çizelim. Dostlar bu iş bu kadar kolay değil. Ciddi manada Türkiye'deki teknik analiz verilerinin çoğu başarısız. Başarısız olma sebebi işin özünü kavramadan sadece çizgilerle hemen alelade hızlıca başlayıp bir çizgilerle zoraki trendler oluşturmaya çalışmak. Daha trend kavramını anlamadan kendimizce bura kırıldı, bura kırılmadı. Yani demek istediğim yanlış bir anlaşılma var bence. Eğer güzel bir trende, güzel bir yerde girerseniz iyi şekilde kazançlar elde edebilirsiniz. Evet, burada önemli olan iyi bir trend bulmak. Evet, bu iyi bir trendi nasıl anlayacağız? Hangi yatırım aracına yatırım yaparsanız yapın, iyi bir trend bulmak zorundasınız ki zarar etmeyesiniz dostlar. Çünkü hepimizin parası önemli dedik. Hepimiz amiyane tabirle dişimizden tırnağımızdan arttırdığı paralarla ufak tefek yatırımlar yapıyoruz. Ama maalesef trend kavramını anlayamazsak inanın şans eseri yatırım yapıp şans eseri para kazanmayı bekleriz. Mesela size bununla alakalı benim çok sevdiğim ağır bir kitap, Trend Takipçisi diye bir kitap. Yaklaşık 500 sayfalık bir kitap. Neden bu kitaba önem veriyorum? Bakın burada kitabın başlığında ne yazıyor? Tüm zamanların en çok kazandıran yatırım stratejisi ve kanıtları. Yani teknik analizde en çok kazandıran, neye yatırım yaptığınız hiç önemli değil. Burada bu kitapta siz şuna yatırım yapın, buna yatırım demiyor. Neye yatırım yaparsanız yapın. Burada diyor ki araştırılmış, belli bir stratejiler denenmiş ve en çok kazandıran strateji kanıtlarıyla beraber vermiş. Ama bu kitabı hemen alayım okuyayım derseniz açıkçası kitap temel olarak bilgi isteyen bir kitap. O yüzden bu videomuz bir seri yapacağız. Trend takipçiliği ile alakalı çok güzel bir seri yapacağız. Bizleri güzel bir şekilde dinlerseniz iyi bir trend takipçisi Ya da bir bakışta trendleri kavrayabileceksiniz. Burada düşen trend var, burada yükselen trend var, şurada yatay seyir var diyebileceksiniz. O yüzden dostlar size nacizane tavsiyem bu kitabı güzel analiz yapıp size burada tahtada çok güzel örneklerle anlatacağım. Trend takipçiliği olmazsa olmaz. Ha, bunları yaparken tabii Türkiye'de değerli bir hocamız Ali Perşembe hocamızın da güzel bir teknik analiz kitabı var. Ondan da faydalanacağız. Ben açıkçası bu ikisinin karışımıyla yapılan trend analizini muazzam buluyorum. Ya da en azından bir yatırım aracına, bir pariteye, bir para birimine, Japon'a, Japon yeni, ne bileyim Türk lirası, dolar bir şey yatırım yaparken en azından bilinçli yatırımcı olarak yatırım yapabileceksiniz. Şimdi dostlar, evet başlayalım. Trend, trend, trend. Trend ne? Zaten adı üstünde trend ne demek? Trend eğilim demek. Eğilim. Yani yukarıya trend derken yukarıya doğru bir artış ya da düşen bir trend var diyoruz. Düşen trend ne dostlar? Yani aşağıya doğru bir düşüş, bir alışkanlık. Bakın bu alışkanlık ya da ne diyoruz? Bu altında yatay bir seyir var. Yani burada yatay trend. Hatta yatay trend değil de trendsizlik de diyebilirsiniz. Yani ne yukarıya çıkıyor ne aşağı iniyor. Yatayda kalmış. Biz buna trendsizlik diyoruz. Öncelikle bu kavramları iyi bir şekilde anlamalıyız. Sonra bu kitabın derinlemesine girmeliyiz. Şu an bu kitabın derinlemesine girersek eğer bu temel bilgileri bilmeden arkadaşlar yanlış stratejiler oluştururuz. Sonra işler istemediğiniz gibi gitti mi hemen şunu derler: teknik analiz yalan. Hayır dostlar, teknik analiz de gerçek, temel analiz de gerçek. İkisinin karışımı muhteşem. Şimdi teknik analiz. Bir insan, bir kişi teknik analiz yaparak sürekli kaybediyorsa stratejisi yanlıştır. Teknik analiz yanlış değildir. Çünkü teknik analiz bir falcılık değildir. Ya da teknik analiz şu değildir dostlar. Bir grafiğe bakıyorsunuz. Bu grafik yükselecek. Teknik analiz size bunu demez. Bu falcılıktır. Teknik analiz bir bilimdir. Akademik bir olarak da kanıtlanmış bir bilim. O yüzden teknik analize grafiğe bakıp da bu düşecek demek de yanlış. Teknik analiz bir strateji oyunudur. Yani şu demektir. Fiyat şu iki çizgi arasında sıkıştı. Bu fiyat yukarı giderse alım mantıklı, aşağı giderse satmak mantıklı. Yani sadece strateji ne yapacağınızı öğretir size. Burada teknik analize başlayacak dostlar, lütfen kafanızdaki bu her şeyi bir silin. Her şeyi önce bu trend kavramını çok iyi öğreneceğiz. Ya da bu trend kavramını ortaya tarihte kim atmış? Bunu önce bir nasıl bulmuş? Bunu konuşacağız. Ondan sonra gireceğiz. Ha, şu an hemen TradingView açıp burada çizgiler çizmek yanlış dostlar. Önce tahtada trendin ne olduğunu öğrenmek zorundayız. Evet, bunu önemli bahsettiğime göre dostlar hemen yeni konumuza başlayalım. Ne dedik? 3 çeşit trend var dostlar. Bir Grafiğe baktığınız zaman bir emtianın, bir ürünün, bir hissenin ne olduğu fark etmez. Pamuk fiyatlarına, buğday fiyatlarına baktığınız zaman bir grafik vardır. Grafik ya yükselen trendtir, ya düşen trendtir, ya yatay trend. Siz bir trend göremiyorsanız yanlış açıdan bakıyorsunuz. Çünkü illaki ama illaki bir trend vardır dostlar. Orada işin teknik analiz programlarını yaparken yapacağız. Periyotları bir haftalık periyotta bakacağız. Eğer bir günlük, bir saatlik, 15 dakikalık periyotta, yani zaman diliminde trend göremiyorsanız bir haftalığa döneceğiz. Bir aylık periyottaki bakacağız ve trendi kesinlikle ve kesinlikle teşhis edeceğiz. Şimdi dostlar, mesela temel analizde teknik analiz kardeştir. Aslında sürekli temel analizciler şöyle yapar. Teknik analiz yalan ya, çizgiyle falan para mı kazanılır der. Yanlış. Kesinlikle yanlış. Bunu diyen çok değerli hocalarımız bile var. Bu yanlış. Teknik analiz bir gerçek. Evet, bilimsel olarak kanıtlanmış. Bu stratejiye bir strateji oyunu, falcılık değil dedik, strateji oyunu dedik. Bu oyuna sadık kalarak ciddi para kazananlar var. Teknik analiz bir kere gerçek. Bu kesinlikle tartışması bile yanlış. Temel analiz de şöyle diyor teknikçiler. Temel analizde yalan, firma kar yapıyor, fiyatı düşüyor. Bu da yanlış. Temel analiz de bir gerçek. Biz önce bir teknik altyapıyı, trendi öğreneceğiz. Ondan sonra onu temel analizde birleştirip yatırımlarımızı ona göre yapacağız. Size biz bu kanalda en azından bu stratejileri bu kitaptan ve diğer kitabımızdan güzel, en çok kazandıran yatırım stratejilerini ve kanıtlarını burada hep beraber tartışacağız. Evet dostlar, aslında temel analizde, teknik analizde birbirinin kopyasıdır dostlar. Yani şöyle diyeyim, bunlar aslında kardeştir. Yani birbirine aslında paslaşır ama bizler haberimiz olmaz, onlarla hep tartışırız. Mesela Ali hocamın bir örneği. Örnek bir pamuk fiyatı. Buradaki fiyatlar tamamen kafadan yapıyoruz. Mesela pamuk fiyatları artmış dostlar. Sonra şurada bir oluşum var, fiyat oluşumu. Şimdi ilk analiz edeceğimiz şey, burada bir yükselen trend varmış. Sonra aslında bakın burada böyle bir şey var. Yani burada bir yatay trend ya da trendsizlik hali var. Hemen önce şunu çizelim dostlar. Bakın noktalarla çizdik. Şimdi bu grafiği neden verdim? Bu arada pamuk fiyatlarının şu an bu fiyatlarla alakası yok. Örnek olsun diye veriyorum. Bakın pamuk fiyatları bu şekilde dostlar. Şimdi aynı grafiği bir temel analizde de yorumu var. Teknik analizde de yorum var. İkisi de ortak. Temel analizde şu demek dostlar bu. Pamuk fiyatları 50 sente düştüğü zaman dostlar tekstil fabrikaları diyor ki 50 sent uygun bir fiyat ve talep ediyorlar. Yani bu pamuktan alım yapıyorlar ve piyasadaki pamuğu aldığından dolayı pamuk fiyatları yukarı gidiyor. Yani biz temel analizde şuraya talep bölgesi diyoruz. Talep bölgesi, pamuk fiyatları yükseliyor yükseliyor, 60 sente çıkıyor. Bakın bura talep bölgesiydi. Tekstil fabrikaları 50 senti uygun buluyor maliyet olarak. Ne oluyor? Alıma geçiyorlar. Hepsi alıma geçtiği için 60 sente geliyor. 60 sente geldiği zaman çiftçi şöyle diyor. Pamuk fiyatları 60 sente çıktı. Ben gideyim önümüzdeki yıl her yere pamuk ekeyim. Diğer tarlalarıma da pamuk ekeyim. Çünkü neden? Pamuk iyi fiyat etti. 50 sentlerden 60 sentlere çıktı diyor. Burada işte çiftçi ekstradan pamuk üretiyor. Pamuk ekiyor. Yani bu piyasadaki pamuğu arttırıyor. Aksine 60 dolara çıkınca da tekstil fabrikası artık fiyatları pahalı buluyor ve buralarda bir satış oluyor. Arz diyoruz. Arz yani arz etmek. Hani ne yapıyor? Hisse arz etmek. Halka arz ne demek? Şu yeni piyasaya halka arz olan şirketler var ya, halka satış. Halka arz. Oradan aklınıza gelsin. Talep arz. Yani burada da arz satış. Çünkü neden? Çiftçi 50 sentten 60 sente çıktı diye sevindi. Her yeri pamuk ekti. Oysa ki tekstil fabrika sahibi de şöyle düşünüyordu. 60 sent oldu diye pahalı diyor buna tekstil fabrikası ve fiyat düşüyor. Evet, bu grafiğin temel analizde yorumu bu. Bir sene soğan pahalı olur. Bütün çiftçi ertesi yıl herkes soğan eker ve soğan fiyatları çok çok ucuza gider. Sonra çiftçi der ki ulan der, geçen yıl ne kadar para kazandık, biz ekelim dedik, fiyat düştü. Oysa ki neden? Taraf ciddi manada soğan ektiğinden dolayı toplam soğan adedi arttığından dolayı fiyat düştü. Bu hep böyledir. Hep özellikle çiftçilikle alakası olanlar çok iyi bilir. Mesela bu yıl mısır para ederse ben hep şunu derim. Bu yıl mısır pahalıysa seneye kesin düşük olacak derim. Sebebi şudur. Çünkü köylü hemen gaza gelir. Bütün tarlalara mısır eker. Çünkü o yıl iyi mısır kazandırmıştır der. O yıl mısır fiyatı düşük olur. Burada da o. Yani temel analiz olarak bu. Ben burada talebe arıza odakladım. Aynı grafiği temel teknik analizci nasıl inceleyecek? Teknik analizci de bu grafiğe şöyle diyecek dostlar. Buraya destek diyecek. Çünkü neden? Fiyat konsolidasyon bölgesi diyoruz. Yani bu konsolidasyonu da çok kullanmaya gerek yok. Bu ne demek? Yatay bantta hareket eden demek. Yani yeni tepe yapamama demek. Yeni tepe ne? Mesela burada bir tepe var. Bakın yeni tepe yapamıyor. Bir ürün yeni tepe yapamıyorsa yataydadır. Yeni, bakın diplere bakın. Dipler de burada. Yani yeni bir dip de yapamıyor. Teknik analizci dedik. Teknik analizci de bu alta destek diyor. Destek bölgesi. Çünkü fiyat düştüğü zaman oradan destek alıp yukarıya çıkıyor. Yukarıya da gittiği zaman da hani arz bölgesi diyorduk ya temel analizde. Burada da direnç diyoruz. Direnç bölgesi. Bakın ikisi de bize aynı şeyi anlatır. Muhasebeci, muhasebe tarafı güçlü olan temel analiz yapar. Doğru temel analiz. Ben çizgilere güveniyorum. Stratejim, disipline güveniyorum diyen de buna göre yapar. O yüzden önce bir şunu kesinleştirelim. Temel analiz, teknik analiz aynı şeyi anlatır farklı şekilde. Biri konuşarak anlatır fiyatı ne olacağını, biri el kol hareketleriyle anlatır. Ama ikisi de aynı hikayeyi anlatır. Lütfen buna dikkat edin. O yüzden size hangisi kolay geliyorsa ona yönelin. Gerçekten teknik analiz de öğrenebilirsiniz.
Temel analizde. Ha, ikisini öğrenmek en güzeli. İşte ben diyorum ya, biz ikisini de sizlere ufak ufak öğretmeye çalışacağız. Evet dostlar, teknik analizci biraz daha rahat gördüğünüz gibi. Hiç pamuk fiyatları neden buraya geldi ya da pamuk fiyatları neden buraya yükseldi? Çünkü tekstil fabrikalarına uygun geldi bu fiyat, çıktı. Sonra çiftçi gaza geldi, her yere pamuk ekti. O yüzden fiyat tekrar düştü. Hiç onlarla ilgilenmiyor. Aslında teknik analiz biraz kopya ediyor. Teknik analizi diyor ki bana ne diyor tekstil fabrikasının talebinden. Bana ne diyor vatandaş ekstra pamuk ekmesinden. Ben sadece fiyata bakacağım. Bir trend oluşturabiliyor muyum ona bakacağım diyor. Ve kendisi şöyle bir trend oluşturuyor. Destek direnç diyor. Yani destek direnç tarafıyla özellikle bu kitapta anlamamız, bu kitabı özümsememiz için buraları çok iyi anlamamız lazım dostlar. Bakın, temel analizci talep arz dedi. Teknik analizci destek direnç. İkisi de doğru. Şunun ikisinin analizi de doğru. Temel analizi der ki işte 50 sente düştü. 50 sent tekstil fabrikaları için iyi fiyattı. Çünkü 50 sente düştüğü zaman tekstil fabrikaları hep alıma geçiyordu. Muhtemelen bu tekrar 60 sent bölgesine çıkacak der. Bak temel analiz. Ama teknik analizci diyecek ki ha 50'ye düştü, 60'a çıkacak. Çünkü bunun destek ve direnç noktaları bu. Bu kadar. Yani teknik, o yüzden piyasada teknik analizi daha çok. Çünkü daha kolay, daha insanların hoşuna gidiyor. Ama dediğim gibi dostlar, maalesef ama maalesef yaptığımız teknik analizlerin çoğu yanlış. Çünkü daha trend kavramını, daha trendleri kimin keşfettiğini, trendleri nasıl keşfedildiğini, neye, hangi mantıkla oluşturduğunu bilmeden hemen bayrak formasyonu. İşte bayrak formasyonu şudur, şudur, şudur. Burada hayır. Yok ne bileyim fincan kulp, hop hop hop. Bir de şuraya şey yapıyorlar, duman yapıyorlar. Of ne güzel fincan kulp. Dostlar, trendleri bilmeden fincan kulpuna mulpuna bu iş olmaz. Trendleri bilmeden, hacimleri yorumlamadan böyle bayrak mayrak olmaz. O yani o bayrağın sapıymış mapıymış. Sonra ne oluyor? Dostlarımız zarar ediyor. Çünkü neden? Daha trend kavramını iyi öğrenmemiş. Bu örneği siliyorum. Pamuk fiyatlarından teknikçi ve dostlarımıza güzel bir örnek oldu. Evet dostlar. Yani şimdi biz ilk bu videoda ne öğrendik? Bir örnek yatay fiyattan temel analizci de teknik analizci de aslında aynı yöne baktığını söyledik. Şimdi bu videoyu önce bir özümsemeniz adına burada bitiriyorum dostlar. İkinci videomuza hemen başlayacağız. İkinci videomuzda evet artık trendler nasıl oluşur? Trendlerde nelere dikkat etmeliyiz? Trendlerin alım satım noktaları nere olmalı? Ya da bir trendi yükselirken mi almalıyız, düşerken mi almalıyız, yatayda mı almalıyız? Burada basit ama önemli ipuçları var dostlar. Çok basit. Mesela yatay bir trendten ne yapmalıyız? Atıyorum şöyle fiyat şöyle yükselmiş ve yataya bağlamış. Dostum gidiyor bu bayrak mayrak diyor. Burada alım yapıyor ve olmaz dostlar. Bunlar hep yanlış bilgiler. Bayrak formasyonunu ya da filamayı gördün diye alınmaz. Bunun kriterleri var. Ciddi kriterleri var. O yüzden Çoğu diyor ki ben aldım bu formasyona inandım, zarar ettim. Çünkü stratejin yoktu, stratejin yanlıştı. O yüzden sevgili dostlar, ikinci videomuzda bunu anlatacağız. Lütfen videoyu özümseyerek tekrar dinleyin. Kendinize iyi bakın. Umarım yatırımlarını size kazandırır. Görüşmek üzere.